Selam millet. Bugün seviye ondaki top beş favori ağır tankımla beraberiz. Bunları anlatacağım. Niye favorim olduklarını, neden diğerlerinin giremediğini. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, premium tanklar yok. Yani araya herhangi bir premium tank almadım. Çift'in M K altı olsun, Süper Conqueror olsun vesaire, onlar da girerdi. E, ama premium tanksız, yani normal teknoloji ağacındaki <clears throat> favori ağır tanklarımdan bahsedeceğim. Ek bir not, bir dipnot daha. M V Yoh'u almadım arkadaşlar. Daha çok yeni olduğu için, gereksiz güçlü olduğu için ve yakın zamanda bir, en azından küçük topuna nerf beklendiği için e, M V Yoh listemizde yok. Seviye beşten e, ilk sırayı I S dört karşılıyor arkadaşlar. E, gerçekten e, bir komple olarak, bir bütün olarak zırhını çok beğendiğim. Mesela şuraya birçok tankı sokmazken e, I S dördü sokabiliyorum abi. E, ön altımı saklayıp e, burada hafif açıyla yüz seksen üçmüş, E yetmiş beşmiş, E yüzmüş hepsiyle kafa kafaya çarpışabilecek bir tank. E, I S dörtte belli açıları verdiğinizde e, şunu söyleyeyim. Her tank için geçerli gerçi bu ama karşınızdaki oyuncu gerçekten iyi bir oyuncuysa ve gerçekten altında güzel nişan alan bir tank varsa ne kadar açı verirseniz verin delecek bir nokta bulur arkadaşlar. E, bunları e, her tank için söylüyorum bunu. E, o yüzden aklımıza bir köşe olarak kalsın. Yani cümlelerimden yanlış bir şey anlaş-, anlaşılmasın. Buraya otuz dereceyle giriyorum, beni kimse delemez gibi bir durum yok arkadaşlar. Delinirsiniz bir şekilde. Ama genel olarak bir zırh bütünlüğü olarak sadece ön tarafında değil, yanı olsun arkası olsun, o açıyı verdiğiniz zaman I S dört gerçekten oynaması son derece keyifli. Sektirmesi son derece keyifli. Gerçekten genel olarak e, her haritaya da uyum sağlayabilen bir tank. Ben zaten e, farkında olacaksınız birazdan diğerlerini de gördüğünüzde. E, ben harita seçmeyen tank seviyorum arkadaşlar. I S dört harita seçmez. E, bu listedeki e, hiçbir tank neredeyse harita seçmeyen tanklar. Gerçi bir tane tank e, duruma göre değişebilir ama neden listemde ne bileyim E yüz yok, V K yetmiş iki sıfır bir yok, başka Maus yok, üç etti. Başka ne olabilir? F V iki yüz on beş B yok. iki yüz on beş B yine girerdi. E, iki yüz on beş B yine oldukça beğeniyorum. Yani burada iki yüz on beş B ile E yüz e, aynı benzer olacak tanklar değil e, açıkçası. O sadece listeme giremedi. Yani iki yüz on beş B'yi burada söylemem saçma oldu birazcık. E, E yüz, V K, e, Maus vesaire gibi tanklar harita seçiyor arkadaşlar. Harita seçiyor, maç seçiyor, birçok şey seçiyor. Yani I S dörtte her, her haritada bir noktaya girip o noktada belli şeyleri yapabilirim. E, belli atışta sektiririm, e, belli atışta damage yaparım. E, E yüz maçını bulduğunda I S dörtten daha fazla vurur. Eyvallah. İtirazım yok. Ama maçını bulamadığında öyle yok tarete sağa döndür, sola döndür. Kocaman bir kafam var. Çatır çutur hitte. E, delik deşik etsinler size abi. Bu yüzden bu tarz tankları, harita seçen tanklar benim hiçbir zaman favorim olmayacaklar. Hiçbir zaman oynamayacağım. E, Yani bunlar kadar oynamayacağım daha doğrusu. Burada birazcık fazla açı verdim. Şu an düz sokmaya çalışıyorum ama ön altından veya ön üstünden mi deldi. E, sonucunda yak E yüz abi. <laughs> Adam akıllı nişan aldığı zaman zaten istediği pozisyondan delmekte çok zorlanacak bir tank değil. E, evet, listemizin beşinci sırasından bu arada sıralamaya göre yaptım. Yani favori sıralamama göre yaptım. E, karışık olarak almadım, onu da söyleyeyim. Listemizde beşinci sıradan giren tankımız I S dört. E, bir sonraki tankımıza birazdan geçeceğiz abi. Evet, dört bin dört yüz yirmi iki ile Himmelsdorf haritasında hiç istemediğim noktada ama e, demek sektiririm mektiririm diye e, özellikle aşağıdan gittim. E, orada en azından videoda sahne çıksın diye. Evet, ikinci tankımız arkadaşlar, e, daha doğrusu dördüncü tankımız, listeye dördüncü sıradan giren tankımız T L yedi Heavy. E, benim kendi hesabımda bulunan iki ağır tanktan bir tanesi hatta kendisi. E, gerçekten ben bunu her zaman söylemişimdir. Damage makinesi abi. Yani ölüsü e, üç K vuruyor tankın gerçekten. Ee, bir zırh şanslı atışlar sektirirsiniz. T L yedinin e, yeni gelen e, klon e, mutantlı abisi gibi M V yok gibi bir zırhı yok arkadaşlar. Bunu az çok farkındasınız zaten. M V yok bu konuda birazcık gereksiz zırhlı olmuş. Özellikle abi çok çok komik şey ya. Küçük topu için konuşuyorum. Hadi büyük topu neyse. Geçen de karşı karşıya kaldım. <clears throat> Pardon, bir ikisi karşı karşıya kaldı. Maç sonu ben ölmüştüm abi. Kranvagen'le M V yok karşı karşıya kaldı. Kranwagen'in bir mermisini doldurduğu sürede M V yok denen tank, <laughs> küçük topu için söylüyorum, şarjör dolduruyor abi ya. Yazık değil mi lan Kranwagen'e? <laughs> Kranwagen'in suçu ne lan? <laughs> Gerçekten suçu ne Kranwagen'in? Ee, yani hem zırh olsun hem tip şey olsun, e, kafası olsun, küçük bir kafası var. Hem de D P M olsun, çok iyi bir tank. E, listeye almadım. O tank öyle kalmayacak çünkü. Evet, T L D'den bahsediyorduk. <clears throat> E, birçok kişi zaten çok beğeniyor. Farkındaysanız e, benim videolarıma çıkan, yani takipçileri yapıyorum ya, e, damage yüksek maçlardan. E, ya T L yedi Heavy'yi çok fazla görüyorsunuz diğer tanklara göre. E, sizin görmediğiniz kısımda bana da çok fazla maç geliyor. Ben almıyorum. yedi bin yedi bin üç yüzlük T L yedi Heavy maçı var ya, mailim de dolu. Almıyorum ben yani. yedi bin altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, sekiz K üzerlerini tercih ediyorum genelde. Yani e, o kadar çok e, T L yedi Heavy maçı var ki. E, zaten yani her şeyi geçtim. E, tankla oynadığım damage'i geçtim. Sizin yaptığınız damage'i geçtim. Bana gelen mail sayısından bile T L yedi Heavy'nin aslında ne kadar etkili bir tank olduğunu, maç içerisinde ne kadar güzel damage yapabildiğini az çok gösteriyor. Gerçekten güzel bir D P M'e sahip. Mermi geçiş arasının iki buçuk saniye olması A M X elli B'ye göre çok büyük bir artı. E, bunun haricinde nispeten yeri geldiğinde sektirebilen bir zırhı var. E, boş bir zırhı yok. Yani kafası, kulesi A M X elli B kadar kötü değil açıkçası. E, bunları birleştirince gerçekten, gerçekten karşınızda e, güzel damage yapabilen, e, ne kadar sektiremese de, ne kadar her pozisyona giremese de. Bakın aslında T L yedi Heavy de e, her haritaya uyan bir tank değil. Ama bir şekilde T L yedi Heavy e, o damage'i yapabiliyor. Yani az bir şey cover aldığınız zamanlarda E, coverlandığınız zamanlarda gerçi giriyor yani bir E yüze göre çok daha elverişli. E yüze göre, Maus'a göre, V K'ya göre çok daha elverişli. Veya V K doksan sıfır bir P'ye göre vesaire vesaire. E bak burada premium olan V K doksan sıfır P, P için de görüşüm aynı. Gerçi o premium'da yine almazdım ama, e, o da gerçekten, e, haritasını bulduğunda zaten inanılmaz zırhlı bir tank. Efsanevi bir zırhı var. Haritasını bulduğunda oynatıyor, öyle söyleyeyim. <clears throat> Şimdi evet, e, iki iki durumundayız maç. Burada, e, grill ölmesinde birazcık grill'e doğru geleyim dedim. Aşağı taraftan böyle aç bir şekilde gelen bir tane Progetto'muz var. <laughs> Boşa attı gerçi. Ne beni vurabildi ne grill'e vurabildi. Burada kaçamasın diye paletini alacağım abi. E, işin komik tarafı sadece paletini alabildim. Bakın burada gidemesin dedim. E, grill'le vursun dedim. Gerçi aslında suyun içindeydi. Ne kadar kaçabilecek? Bunu düşünürken de, e, yanlış düşünmüşüm açıkçası. Her neyse iki mermiyi vurdum. Hemen geri çekiliyorum. E, T elli D ve A M X elli B gibi bir tank değildir arkadaşlar. Ee, sağınızda solunuzda kaç kişi var? Takım arkadaşlarınız nereye kaçacak? Bastığı zaman, e, bir yerde pozisyon alıyorsanız arka taraftan tanklar ne zaman gelecek? Ee, şarjörü boşalttıktan sonra, e, ne kadar süre orada durabileceksiniz? Adam sana bastığında sağdan soldan kim gelecek vesaire vesaire hesap yapmanız gerekiyor. E, elli B bu şekilde değil. Birazdan elli B'ye de geleceğiz. <laughs> Ama T elli yedi gerçekten bu bakımdan, e, biraz daha zor, biraz daha matematik isteyen bir tank açıkçası. E, ama o matematiği yaptığınız zamanlarda T elli yedi Heavy ile yapabileceğiniz hasarlar, bana göndereceğiniz maçlar bayağı bir artacak, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet, siz nereye gidiyorsunuz çakallar? Yakaladım bunu. Son anda yakaladım. Burada şanssızlık Progetto'ya ilk mermim boşa gitti. İkinci mermim de ilginç bir, e, ilginç bir şekilde sekti arkadaşlar. Neyse sorun değil. Evet, listemize dördüncü sıradan giren tankımız da T elli yedi Heavy'ydi. dört bin beş yüz yirmi vurmuşuz. Şimdi listemizin üçüncü sırasında bizi yanlış hatırlamıyorsam aynen elli B karşılıyor. A M X elli B. elli B'yi niye T elli yedi B'nin bir üstüne aldım? Ben de kararsız kaldım. İkisini de çok seviyorum. Ee, biraz daha medium vari bir oyuncu olduğum için, e, elli B'nin oynanış tarzı, e, beni biraz daha yansıtıyor. E, siz de farkındasınızdır muhtemelen. elli B ile genelde, e, bir insanın I S dört ile I S yedi ile E yüz ile mesela iki bin üç yüz iki bin dört yüzü vuruyorsa elli B'nin ortalama hasarları daha yüksek oluyor arkadaşlar. E, gerçekten, e, hareket kabiliyeti çok güzel. Yani burada mesela T elli yedi'den ayrıldığı noktalar var. Mermi geçiş aralığı üç saniye, iki buçuk saniye değil. E, zırh bakımından kafası hem büyük bir kafası var hem de sektiremeyen bir kafası var. Ama bunların birçoğunu gerçekten hareket kabiliyeti telafi ediyor. Yani medium'larla neredeyse aynı anda geldim orta noktaya. <laughs> Buradan bir spot yapayım dedim. Bakın K doksan bire kaldım, bir tane vurdum. Şimdi, ee, bekliyorum. Ş-, spot dedim. Dedim arkada base'te yatan matan biri vardır diye. Az daha bekleyeyim dedim. Böyle bir tık daha bekleyeyim dedim. Daha sonra bir spot için bir daha çıkmayı deneyeceğim. Bakalım aradan geçen giden var mı diye. Şimdi spotum geçmiştir diyerekten tekrardan çıkıyorum burada.
bir, iki, üç. <laughs> Maşallah. Bu adamlar ne yapmış burada ya? Yani ne yapmışlar? Yak E yüz var, elli B var, E elli M var. Adamlar base'te pusuyor ya. E, Emil ikiymiş gerçi o. Emil iki ile E elli M base'te pusuyor. Dedim Güneş boş ver orayı. E, şimdi arkadan tank, tankım giderse dikkatlerini çevirirse tekrardan oraya bir şarjörü boşaltma planım var ama gördüğünüz gibi hiçbir atış sektirmedi. Sanki bir tane sektirdim, emin değilim ama belki T L D V olsam orada fazladan bir atış daha sektirebilirdim. Şimdi ne yapıyorum? Geri geliyorum. E, T L D V ile yap, muhtemelen burada kalırdım abi. O noktada kalırdım. Beklerdim. Maç pozisyonu, şey pozisyonu beklerdim. Ama altındaki, altınızdaki tank M X elli B olunca yaklaşık on beş saniyede tekrardan base'inize gelip şarjör boşaltıp kaçmak için ee, şeyiniz olacak. Burada birazcık fazla geldim açıkçası. Bir tane vurdum. Ee, bak bunu numara sıkın. Sadece kafamı gösteriyorum aslında ama adam kafama denk getirdiği için rahat bir şekilde delebiliyor. Ee, geldim de pek bir bok yapamadım, affedersiniz. <laughs> Bir tane vurdum sadece, geri gidiyorum şimdi. Burada e, K doksan bire yardım edeyim dedim. Aslında yardımdan ziyade K doksan bir çekerlerken burada en azından bir tanesini çekmeyi planlıyordum. Derken E yüz sanki son anda bana döndü gibi hissettim. Sorun değil. E, kaçarım yani şöyle en azından ortadaki kayayı kullanırım. Gördüğünüz gibi bana basıyor. Hemen motor inmendiricisine bastım. Kendimi geriye doğru atıyorum. Yalnız burada bir mermi yiyeceğim. Birazcık geç kaçtım. E, H mermi atmaya çalıştı. E, aslında mantıklı, yan taraftan H mermi yiyor elli B. Ama delemediği için ben de burada üç şarjörü boşalttım derken son atış yine girmedi. Son atışı A P C R'ye geçmem gerekiyordu. E, neyse ki takım arkadaşlarım geldi. E, kötü takım arkadaşlarım yokmuş. Buradaki E yüzü gördüler. Lan dediler gelelim yardım edelim. <clears throat> Çünkü aslında bir nevi de diğer tarafa basmak gerçekten çok zordu yani. Gereksiz saçma salak tipler base'te yatıyordu. Bu yüzden burayı temizlememiz daha mantıklıydı. Bayağı bir can puanı kaybettim. Ee, sorun değil. Şimdi bir tık daha dikkatli oynayacağım. Aşağı doğru giderken E L M'in buraya doğru geldiğini görüyorum. Hemen sağ tarafa kaçıyorum. Yani gereksiz mermi yemek istemiyorum. Burada bir tane vurdum. E, hemen kendimi sağ tarafa attım abi. Çünkü can puanım çok az olduğu için daha dikkatli olmam lazımdı. Can puanım bin üzeri olsaydı muhtemelen orada üç şarjörü onunla boşaltırdım. Ee, üç iki durumunda maç sonunda rakip takımın gıcık tipleri e, deliklerinden çıkmaya başlamış. Ben de burada bir medium var. Akıyorum abi ortamlara. E, demeç nerede? elli B orada diyerekten. Şimdi henüz dolduramadığım için çıkmadım. Bir de arkada ne var ne yok emin olamadım. Lan dedim orada biri yatıyor mudur acaba? Yani biri gelebilir derken adamlar yukarıdan gelmiş. Güzel. Şimdi yukarı çıkıp e, gerçi çıkmadan da şuradan bir şarjör vurabilirim. Burada e, Emil'i kestirdim gözüme. İlk mermiyi vurdum dört yüz kırk dört. Base'te yatıyordu bu adam az önce. İkinci mermiyi vurdum dört yüz kırk üç. Son mermi geliyor mu abi? Son mermiyi de vurdum. Burada Emil'i garajına gönderdim. Tekrardan dolduruşa geçtim. E, motor mühendisliğine basıp şimdi yukarı çıkıyorum. Gerçekten oynaması çok keyifli bir tank arkadaşlar elli B. Oynaması keyifli. Damage yapması kolay. Bu yüzden e, herkese tavsiye edebileceğim gönül rahatlığıyla e, her şekilde oynanan, istiyorsan ağır tank tarafından oyna, istiyorsan medium tarafından oyna, istiyorsan şarjörünü boşalt kaç. Birçok şey geliyor. Her şey geliyor özetle, öyle söyleyeyim ben sizlere. Evet, burada K doksan bir aldıktan sonra yanlış hatırlamıyorsam sadece lan çek lan taretini, az daha kafama geliyordu ha. <laughs> E, bir tane Yak E yüz kaldı. E, bekliyorum, doldurmadım. E, son tank kaldığı için e, iki mermi vuramam diye düşündüm ama aslında can puanı varmış. Burada Yak yüzümü attı diye zannettim. Bir mermi duydum. Aslında meğerse yanlış gör, duymadıysam bizim e, takım arkadaşımızdaki Yak yüz atmış sanırım. Allah'tan orada ölmedim. Yani attı diye çıktım aslında orada. <laughs> Neyse, gördüğünüz gibi ne yaptık? Pozisyon değiştirdik. Spotumuzu yaptık. Geri çekildik. Base'deki E yüze gittik. Daha sonra tekrardan medium tarafına gittik. Bayağı bir kilometre yaptık. Sonunda da beş bin iki yüz yetmiş dört hasarı rahat bir şekilde elli B ile vurduk. Evet, listemizin üçüncü sırasındaki tank da A M X elli B'ydi. Şimdi dördüncü sıraya dört demişim. E, ikinci sıraya gelelim abi. Listemizin ikinci sırasındaki tank V Z yüz on üç tankı. E, V Z yüz on üçün dönüş derecesinin şu an kaç olduğunu bilmiyorum ama bir altı yedi daha fazla olsaymış, e, iki üç kurtarmaz, muhtemelen bir altı yedi derece daha fazla olsaymış listemin birinci sırasına girerdi arkadaşlar. Ama e, sadece gövde dönüş hızının bu kadar kötü olması sebebiyle listeme ikinci sıradan giriyor. Bunun haricinde her şeyi e, benim görüşüm eksiksiz bir tank. Çok beğeniyorum e, yüz on üçü de. Ama gerçekten bana sövdürtüyor bazen. Yani bazen sövdürtüyor. Dönmeye çalışıyorum, dönmeye çalışırken bunun haricinde başka eksisi yok diyebilirim. yedi nokta üç saniyede dolduruyor. Oyundaki en yüksek D P M'e sahip ağır tank arkadaşlar. Bundan daha iyisi yok. iki yüz on beş B'de hatta iki yüz on beş B ile aynı mıydı yoksa iki yüz on beş B yedi nokta altıda mı dolduruyordu? Emin olamadım ondan. Ee, bakalım. Tablet de hazır yanımdayken merak ettim. Çünkü ben e, en iyisi e, yüz on üç diye aklımda kalmış. Ekran ters döndü. Şöyle bir tank compare'e tıklayalım abi. Ağır tanklardan yüz on üç ilk sıradaymış zaten. iki yüz on beş B neredesin sen abicim? iki yüz on beş B de burada yok. Şeyin daha iyi. V Z yüz on üçün daha iyi. Hatırladım pardon. Ne zaman daha iyi oldu? V Z yüz on üçün e, ilk ortalaması arkadaşlar dört yüzdü. E, o zamanlarda iki yüz on beş B ile aynı D P M'e sahipti. Daha sonra e, Wargaming dört yüzden dört yüz yirmiye çıkardı ortalama hasarını. Bu sayede de V Z yüz on üç seviye ondaki ağır tanklar arasındaki en yüksek D P M'e sahip oldu. E, bu D P M haricinde güzel bir gövde zırhı, e, ciddi anlamda güzel bir taret zırhı var. E, gerçekten çok iş yapıyor. E, vuruyorsunuz. Benim e, nadir yüz on üçte kötü geçirdiğim maçlar gerçekten karşı takımın medium bolluğunun olup benim dönemediğim, kendi etrafımda dönemediğim maçlardı. Burada birimizin sol tarafa geçmesi lazım. Yani bu şekilde kalırsak sıkıntı. Ben de ikisi attıktan sonra dedim geçeyim. Ee, yani adamlar sadece bir yere bakıyor arkadaşlar. Bu adamları çevirtmemiz lazım. Yani e, dikkatlerinin tek bir noktada olmaması lazım. Gerçi burada öncelikle yüz yirmi biri almam lazım. E, çünkü ben orada e, V K'ya veya F V'ye dönmüş olsam bu sefer arkadan yiyeceğim. Derken baktım yüz yirmi bir çok salak. Lan bir tane buradan vurayım dedim de buraya dönsünler arada. E, ama sonra yüz yirmi bir bana doğru gelince e, oradan vazgeçtim dedim. Şimdilik e, burada yüz yirmi biri çekelim. E, bayağı bir kötü oyuncu olduğu için birazcık geriyle uğraşayım dedim ama yani arka taraftan da taretin yanından da sektiremiyorsun abi, o kadar değil.
Neyse, burada D P M yüksek olduğu için ve sektirmeye devam ettiğim için çok fazla bir şey yemedim açıkçası. Bir geçerken yedim. Bir tane de arkamı döndürdüğümde yedim. Daha fazla yememem lazım ki bu maçta bir şey yapalım. Zor bir maç çünkü. Gerçekten oyuncuları iyi, platları iyi, güzel zorluyor orayı. Ve ben artık şu yüz yirmi biri alıp bakın B K'ya bakar mısın? Bıraktı döndü bana vurdu burada. Mantıklı onu yapıyor da. Ee, biliyor çünkü fark ettiği iyi oyuncu olduğumu. Bir adamın iyi oyuncu olup olmadığını aslında e, klanından da öğrenebilirsiniz. Ama o oyun içinde o kadar belli ediyor ki hareketleri. Yani bir noob'un hareketlerini al, aynı anda bu adam gerçekten çok kötü bir oyuncu diyebiliyorsun. Veya iyi bir oyuncunun iyi bir oyuncu diyebiliyorsun. Şu V K ile e, F V iyi bir oyuncu. Maç sonunda baktım altmış bin üzeri oynuyorlar. Burada son atışı yapacakken erken Progetto çekti. Progetto da fena değil bu arada. En azından mantıklı on yaptı. Karıştırdı orayı. Derken F V sanırım kaçıyor. Ee, burayı birazcık temizledik diyebilirim ama çok fazla tank kaybettik arkadaşlar maalesef ki. Benim de şimdilik bin iki yüz yetmiş can puanım var. Eğer şu Sheridan da ölürse bayağı bir sıkıntıya uğrayacağız. Karşı tarafta bir tane Miyav var. Ona doğru gidiyorum. E, F V'nin zorlayabileceğini şu an için düşünmüyorum en azından. Evet, hızlı doldurmam da etkin. Bir tane vurdum burada atlarken maalesef ki istediğim yerine gitmedi. F V hala oralarda. İnşallah Sheridan ona bir mermi vurur. Vurmuş, güzel. Tamam. En azından bir mermi vurmuş. Ee, basarsa tek atışta çekebileceğim. Derken F V de burada Sheridan çekti. Kafasının ucundan küçük bir öpücük bıraktım burada M V O'ya. Güzel nişan aldığınızda e, oradan sektirme şansı yok arkadaşlar. Adam akıllı nişan almak gerekiyor tabii. Şimdi yalnız kötü oldu. Arada kaldım. E, biri solda biri sağda. E, zorlayacak muhtemelen beni. Burada çıkarken bir atış yaptım. Sol taraftan bir hash mermi attı. Delemedi neyse ki. Delse dört yüz elli küsur yiyecektim. Bir mermi daha yedim. Burada lan dedim çek şu koca kafanı dedim. F V'yi garajına gönderdim. Evet, M V yok geliyor. Nereye koşuyorsun lan sen? Az önce koşuya bak koşuya. Tipini. <laughs> Evet, e, buraya kadar getirdim ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Son tank T D ve benim T D'nin bir atışını tolere edebilecek bir can puanım maalesef yok. altı bin yüz yirmi yedi hasara kadar geldim burada. Hash mermiye geçtim. B T'nin olduğunu biliyorum. Hash demişim. H mermiye geçtim. B T'nin olduğunu biliyorum. Birazcık bekledim. Ben dedim acaba hala base'te yatıyor mu dedim. Galiba bu adam ya base'te yatıyor ya A F K. Bu yüzden yardıra yardıra gidiyorum derken surprise motherfucker yaptı. Hem H mermim delmedi hem de tek atışta maalesef ki garaja gittim. Az daha mantıklı oynasaydım. Emin olamadım işte base'te mi yatıyor ne yapıyor diye. Evet, listemizin <clears throat> ikinci sırasındaki tank arkadaşlar V Z yüz on üçtü. Ve birinci sıradaki tank tabii ki ee, <laughs> muhtemelen tahmin etmişsiniz zaten. O kadar video yaptıktan sonra T yüz on beş, T yüz on E beş oyunun en iyi ağır tankı dedikten sonra e, listeye birinci sıradan girmemesi e, kaçınılmazdı arkadaşlar. Evet, birinci sıradaki, ta-, sıradaki tank tabii ki T yüz on E beş değişmedi. Değişebilir mi? E, belli olmaz. Şu an bana soruyorlar mesela e, abi hala E beş mi yoksa M V yok mu diyorlar.
Yani ne bileyim. Tamam M V yok gerçekten gerektiğinden fazla güçlü şu anda ama yani size bir şey diyeyim mi? Yine içimden E beş geçiyor. Yani yine içimden E beş geçiyor. Bir kere E beşin E beş olmasındaki en büyük muhabbet hareket kabiliyeti. Şu motor imrendiricisinin olması. Yani M V Yo'da öyle bir hareket kabiliyeti yok. Yok yani tamam yavaş bir tank değil. E, dönüşleri mesela çok yavaş e, şeye göre. En azından bir E beşe göre. <laughs> yüz on üçe göre yüksek olabilir. <laughs> E beşe göre yavaş. Yani şu anki haliyle bile muhtemelen ben E beş derdim arkadaşlar. Ama bu e, M V Yo'nun gereksiz güçlü olduğunu <laughs> değiştirmiyor. O konuda katılıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. M V Yo'la muhtemelen şu anda yapabileceğim yani normal serverdaki ortalama hasar E beşten daha yüksek olurdu. Bunu kabul ediyorum. E, net bir şekilde. Ama benim favorim yine E beş oldu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben sizlere. <laughs> Ne zaman B Z yüz on üç <laughs> dönüş buff'ı alır o zaman değişir ki B Z yüz on üçte dönüş buff'ı olur, alırsa E beşten çok çok daha iyi bir tank haline gelir. Öyle bir şey Wargaming'in yapacağını hiç mi hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Şimdi e, köprü tarafına geldim. Aslında amacım burada e, ağır tank tarafına gitmekti. Çünkü bu tarafı doğunca ağır tank tarafını seviyorum ben. Orada güzel kullanabileceğim noktalar var. Ama sorun değil. E, köprü tarafında da gayet iş yapabileceğim bir nokta. Çünkü sonuç olarak tarete eğilen ve taretten sektirebilen bir tanka sahibiz. Burada e, rakibin mediumları bayağı bir ortalığı karıştırdı. Aşağıdan girdiler, sağdan girdiler, soldan çıktılar. Burada M V yok geldi. Bir atış yaptım. Ben de sektirdim, o da sektirdi. E, onu sektirmesi normalde benim sektirmem birazcık saçmaydı. Ön altını görüyordum aslında. Dediğim gibi işte M V yok böyle sektirebiliyor abi. Ee, şimdi zorlayacak mı zorlamayacak mı emin değilim. Sağ tarafta tank olduğu için ben burayı çok zorlamıyorum. Şu anlık defans pozisyonundayım. Buradan çok hızlı bir refleksle e, I S dörde güzel bir atış yaptım. E, ve tek atış durumuna getirdim. I S dört de fena bir oyuncu değil çünkü. E, iki iki durumunda maç. E, pozisyonumu koruyorum abi. Risk almaya gerek yok bu tarz maçlarda. E, rakip de iyiyse e, çok daha fazla can puanınızı korumanız gerekiyor. Lan dedim buradan şuradan Foha bir vurayım. Aradan gözüküyor. Bir tane burada vurdum Foha. Herhangi bir risk almadan. Rakibin M V O'da galiba geriye doğru gitmiş gördüğüm kadarıyla. Aşağıda bir I S dört var. Bana mı bakıyor bakmıyor mu bilmiyorum ama bir tane vurayım dedim. Bana bakıyormuş. <laughs> Vuramadım. Demeç yedim. Neyse sorun değil. Şu an I S dörtle çok fazla uğraşmayacağım. E, I S yedimiz geldi buraya. Yüksek de bir can puanıyla geldi. Şu an I S yedinin verdiği gazla ben de ilerleyeceğim arkadaşlar. üç üç durumunda maç oldukça keyifli, oldukça zevkli bir maç. Burada aslında M V O gidecekken I S dördü aradan gördüm. Dedim öncelik I S dördü çekeyim. Burada I S dördü çekmeyi başardım. Maçı dört üç durumuna getirdim. Şimdi avantaj taraf ben olacağım. Ee, yukarıdan bakan tank genelde avantajlı oluyor arkadaşlar. Ee, burada e, gövdemi sadece göremiyor. Burada kafasının üzerinden bir tane vurdum. Ee, burada taretini yukarı çevirmesinin hiçbir e, faydası yok ona. Çünkü yukarıdan bakıyorum. Düz pozisyonda olsaydım gerçekten faydası vardı. Ama yukarıdan baktığım için bir şey değişmiyor. Her türlü o kupolayı görüyorum. <laughs> e, dört üç durumunda burada M V yok bayağı bir e, sıkıntılı durumda kaldı. Aşağıda kaldı. Derken o da bunun farkında, hemen pozisyonu değiştiriyor. Ama değiştirirken bir atış daha yapmayı becerdim burada. E, dört üç durumunda şu an maç biraz daha lehimize geldi artık. Bu noktadan sonra e, can puanını da iyi korudum. Kaybetmemiz oldukça güç. Aşağı doğru iniyorum. E, bakalım bir atış yapar mıyım? Aslında burada bir H mermi vurabilirdim. E, ben garanti olsun diye yine e, A P atmayı tercih ettim. Evet, yalnız bizim base'de de bir tane M V yok vardı sanki. Küçük M V yok vardı. Seviye dokuz seviye. E, seviye dokuz seviye.
<laughs> Aynen oradaymış. Buradaki tanklar artık jump puanları kalmadı. Geçerken bir tane Tortoise'a vurdum. E, M V O hiç uğraşmayacağım şimdi. E, küçük M V O'ya gideceğim abi. Jump puanı yüksek ya böyle tabii ki. E, hoşuma gidiyor. Merhaba. Geri geldi geldi burada beni gördü. Şu anda galiba geri geri gidecek. Gördüğüm kadarıyla. Aynen geri geri doğru gidiyor. Evet, yavaştan e, videomuzun sonuna geldi arkadaşlar. E, Temmuz ayında videolar azalacak. E, yani birkaç sebebi var. E, videolar eskisi kadar izlenmiyor. E, izlenmeyince yaptığım emeğin, aldığım çabanın karşılığını alamıyorum. E, yani ailemden e, ayırdığım vakti <clears throat> oyuna verince insan karşılığını almak istiyor az çok. E, yakında Çorlu'ya gideceğim. Çorlu'ya gidene kadar yine yaparım ama e, artık bir tık azaltacağım arkadaşlar videoları, bilginiz olsun. E, daha az, daha öz video gelecek. Yani belki taktik, muhabbet videolarını falan e, hiç eklemeyebilirim. Evet millet, e, videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. E, bugünlük görüşmek üzere.